Şöyle bir proje çalışırken U I D lazım olmuştu. Şöyle göstereyim hemen. U I D veya G U I D de diye geçiyor bu e, I D'miz. Bizim I D'miz temelde şöyle bir tane string'den oluşuyor şu şekilde. otuz altı karakter hexadesimal şekilde tutulan bir tane şeyimiz aslında. Şöyle bir U I D veya G U I D diye de geçiyor. Java'da U I D diye geçiyor. Şimdi bunu nasıl yapabiliriz? İlk önce bir tane şuraya domain içine dump diye bir tane domain oluşturayım. Dump diye domain oluşturdum. Ee, şöyle bir de proje şu anda MySQL'e bağlı. MySQL'de de işte bu şekilde şu bunlarla şu anda e, konfigürasyonu görüyorsunuz. Dump'a geldim. Dump'a öncelikle bir entity verelim. Name olarak da tablo ismi, şöyle alt enter yaptım. Class'ı import ettim. Name'i de dump table olsun. Şimdi bunun için de şöyle bir tane I D diyorum. I D dedikten sonra private U U I D class'ından bir tane I D tanımlıyorum. Bu I D generated value olacak. İçerisinde generator var. Bu U U I D olacak. Bir de burada generic generator'ımız var. Bu generic generator'da name ve strateji alıyor. Bunun stratejisini şöyle yapacağız. Şöyle aşağı indim. Name diyorum. Ne olacak? U U I D olacak. Strateji G ise e, org nokta hibernate nokta id nokta U U I D generator'dan import ediyor olacağız bunu. Bir de şöyle bu I D'nin değiştirilmemesi gerekiyor. Column'una da. Name'imiz yine I D, nullable false olacak. Yani null olmaması gerekiyor. Değiştirilemez olması gerekiyor. Updatable'ımızda false veriyoruz. Bu şekilde. Bir de biz buna bir tane name verelim ki name'imizi de alalım sonrasında. Burada alt insert yapıp getter setter'larımızı oluşturuyorum. Tekrar alt insert yapıp constructor'ımı oluşturuyorum. Bir daha alt insert yapıp parametreli constructor'ımı oluşturuyorum. Bu işlemler tamam. Şimdi biz şuna kolayca bir erişmek için burada bir controller tanımlayalım. Dump controller dedim.
Üste annotation REST controller dedik. Burada şöyle bir kalsın. Hemen bir tane get mapping yazalım. Get mapping dedik. Neresi? Slash get dump attığımızda gelmesi gerekiyor. Ee, bize ne dönecek? Public bir string dönsün şu anlık. Get dump diye bir fonksiyonum var. Return null diyelim, hata vermesin şu anlık. Şöyle kalsın. Bir de bizim burada bunun repository'sini ayarlamamız gerekiyor. New diyorum, Java class interface dump repository dedik. Bu repository'miz extend edecek. Neyi? J P A repository'yi extend edecek. Bakın gördüğünüz gibi T ve I D ile, yani type'ını ve I D'sini vermem gerekiyor. Type'ımız zaten dump'tı. Nereden? Buradan geliyor. Peki tipimiz ne? U U I D. Bunu da verdik. Buraya temel fonksiyonlarımız gelecek. Şimdi burada gelelim. Şöyle yeni bir tane nesne oluşturalım. Dump diyelim. Bir de burada bizim şimdi repository'yi dahil etmemiz gerekiyor. Dump repository, dump repository diyelim şöyle. Arkasından bunun constructor'ına dump repository'yi injecte ediyoruz. Constructor injection'la. Dump dedik. Nerede bizim şeyimiz? Dump dump eşittir new dump dedik. Deneme diyelim. Şöyle bu dump'ın constructor'ına I D vermeyelim. Çünkü burada biz I D'yi generic oluşturuyoruz. Dump controller'a geldim. Oluştu şu anda. Arkasından diyorum ki bu dump repository'yi kullanarak save et diyorum. Neyi save edeceğiz? Dump'ı. Sonra bu bize başka bir tane nesne döndürüyor. Temp diye. Bunu alalım burada. Sonra biz return diyelim. Temp nokta get I D, bunu string'e çevirelim. Artı diyelim. Temp nokta name alabiliyor muyuz? Alamadık. Şöyle hemen dump'a gelelim. Burada bakın getter setter yazmamış, eklememişiz. Getter setter'da name'in de getter setter'larını ekleyelim. Temp nokta get name dedik. To string dememize gerek yok. Zaten string. Bunları bize dönsün şimdi. Şöyle hemen bir çalıştıralım.
Bir yandan da ben MySQL'in Workbench'ini açtım. Workbench'imiz açıldı. Şöyle giriyorum. Şöyle giriş yaptım. Uygulamam çalışıyor. Hata yok gözüküyor. BookDB'yi bir refresh ediyorum. Tekrar açtım. Table dedim. Dump table'ım buraya gelmiş. Buna select iki yüz row diyorum. Bakın I D ve name gelmiş. Hatta bunu şöyle düzenli dipte bakarsak buraya. Bakın burada data type'ımız on altı diyor. Hexadecimal olarak tutuyoruz şu anda U I D'yi. Peki gelelim şöyle. Ne diyor burada? Şu anda bir şey yapmamıza gerek yok. Hemen localhost şu an seksen seksende çalışıyoruz. seksen seksen dedik. Şöyle başlattık. Slash controller'ımızı ne üzerine yazmıştık? Get dump diye yazmıştık. Get dump diyorum, bakın bize şuraya kadar olan kısma G U I D'mizi, U I D'mizi verdi. Arkasından da ismimizi vermiş oldu. Demek ki bizim U I D'miz bu şekildeymiş. Şöyle hemen tekrardan bu sorgumu çalıştırdığımda bakın buraya deneme geldi. Burada blob yazıyor. Üzerine tıklayıp Open Value in Editor dediğimde de burada bize bakın on altılık hexadesimal şekilde bizim I D'mizi tutmuş oldu.